Oh, kahvem de ne güzel olmuş. İyi ki kahve sipariş etmişim. Hava da mis gibi bugün. İnşallah oruç tutmadım, arkadaşlarım görmez. Hı? Kız bebek Sonic değil mi o ya? Aa, kız bebek Sonic.
Berca abla çabuk aşağı in. Şuk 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 şahun geliyor.
Şunk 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 şahur mu? O ne ya? Ha? <gasps> Eyvah, bir şey oluyor orada.
Çabuk aşağıya Berca abla bizi bulmuş. Oruç tutmadığımızı gördü, çabuk ol.
Nasıl yani, ne yapacağım? Aşağı mı gelmeliyim? Atladım işte, ne yapacağız? Ha? O da ne öyle? E Kerem komiser bilmedi.
Çabuk ol çabuk, şuk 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 şahun geliyor.
Ya bir dakika dur bir ya. Ben bir bakacağım. Emin değilim, ben sana inanmıyorum. Köyümüze ne oluyor? <gasps> O da ne öyle? O kim ya? İnanmıyorum. Bu da ne böyle? Bu kim?
Ya hadi şöyle gel, seni bekliyoruz, bizi bulacak.
İnanmıyorum. Bütün her yeri patlatıyor. Olamaz. Niye patlatıyor her yeri acaba?
Ya çuk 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 şahı işte oruç tutmayanları öldürüyor.
<gasps> Eyvah, bana bakıyor. Çabuk bas gaza kız bekleyin. Çabuk çabuk çabuk.
Ben de atladım, çabuk bas gaza.
Git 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 git. Soldan düzlükten gitsene, dağa taşa tırmanmaya çalışıyorsun minibüsle.
Ya ne bileyim ya, işte gidiyorum. Dans dans dans. Bu niye dans gitmiyor?
Eyvah, burada çöle gidiyor. Denize girme, dikkat et. Sola sola git, sola sola.
Tamam tamam sorun yok. Şey, Allah Allah, her tarafta şu. Nereye duracağım ben abla, ne yapacağız?
Ne bileyim ben, anlamadım ki bir anda ne yaşadığımızı da anlamadım. Tamam dur şurada bir yerde.
Benzinimiz de bitiyor gibi. Eyvah Berca abla bitti bitecek. Vallahi bitti. Şimdi ne yapacağız?
Nasıl bitti ya, emin misin? Çekil bakayım bir de ben deneyeyim. Belki gaz vermiyorsundur.
Ya gözyaşı vermeyeyim. Bak gidiyor mu?
Hayır gitmiyor. Hadi ya, yaparsın sen. Eyvah, gerçekten de benzinimiz bitmiş. Peki şimdi ne yapacağız? O şunk şunk şahur mudur nedir, ondan nasıl kurtulacağız?
Şu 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 şahuy. Buraya gelmeden bence buraya bir yere kendimize korunaklı güvenli bir yer yapmalıyız.
Korunaklı güvenli bir yer mi? Ya bizim burada olduğumuzu yine öğrenirse, bulursa? O zaman ne yapacağız? Nereye kaçacağız? Ha, ne yapacağız? Söylesene.
Bilmiyorum Berca abla, ben buraya şimdi kendimize bir yer yapmaya başlayacağım.
İyi sen başla. Ben de bir gideyim şu karakter. Hala da köyümüzü patlatıyorum, bir bakayım. Manyak ya, geldi köyümüzü patlatıyor. Köyümüzden ne istiyorsun? Aa, oruç tutmuyorsak vardır bir sıkıntımız. Ya hastayızdır ya da hasta yani. Niye oruç tutmuyoruz yoksa? Hayır. Aa, burada bir tane çukur varmış. Şöyle şuradan dolanalım bakalım. İnşallah köyümüze... <gasps> Köyüm, evim, evlerimiz. Ne yapmış? Evimi patlatmaya başlamış. Sen görürsün oğlum. Şunk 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 sahur musundur, nesindir? Ben sana göstereceğim. İlk önce bir gidelim, kendimize güvenli bir alan yapalım. Kız ve Soniklere gideyim de yardım edeyim.
Berca abla yoruldum ya, birazcık yardım etsene ya, hadi ya.
Geldim geldim, yardım edeceğim. Kerem komiser hadi sen de. Öyle izlemekle olmaz.
Tamam ben de anladım. Şimdi kız bekleyin bana da kazma yaptı, bana da verecek. Kazma ve balta.
Ne diyor bir saniye alın bakalım pişirin bunu.
Oo, helal olsun ha. Vallahi iyi blok kasmışsınız. Hemen şöyle gidelim. Bence burası güzel bir alana benziyor. Şöyle şuraya güzel bir korunaklı, güvenli bir ev yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle şu kadar olsa yeter. Şimdi o sunk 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 sahur muydu?
Ya bu kız bebek Sonic yanlış söylüyor. Tuk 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 sahur.
Tung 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 sahur mu? Ne kadar garip bir ismi varmış ya. Teşekkürler kız bebek Sonic. Şöyle şuraya hemencik yapmaya başlayalım bakalım.
Hey çekil bakalım. O ev öyle mi yapılır ya? Bırakın gerisi bende.
Vay Kerem abiye bak nasıl havalaya giydi. Kral ya.
<laughs> Çekil çekil, şimdi işine engel olmayalım. Yapsın bakalım nasıl yapacak.
Ben de yaparım ki o işte.
Aa kız bebek Sonic bozdun ama öyle mi yapıyor?
Ya ev yapıyoruz işte normal ev.
Ya ne yapıyorsun, böyle mi yapıyorum?
Evet kız bebek Sonic, ben sana demiştim sinirlenecek diye.
Allah Allah çok biliyorsan kendin yap tek başına. Şey sana kaldık.
Aa, benim aklıma bir fikir geldi. Şimdi bu tung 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 sahur dediniz ya. Sahur yapmadığımız için kızıyormuş ya bize, hani o yüzden gelmiş. E biz de o zaman kendimize sahur masası hazırlarız evin içine ve belki bize bir şey yapmaz. Sahur da yaparız, oruç tutarız. Ne diyorsun kız bebek Sonic?
Olur bence çok mantıklı.
Tamamdır. O zaman aa bu ne be? T N T var bende. Bunlar işime yaramaz. Atayım bunları. Tamam. Bumerang var. Durun şu bumerang kız bebek Sonic'te deneyeyim. Nerede? Kız bebek Sonic nereye kayboldu ya? Kız bebek Sonic. Hoppa. Dikkat et. Aa, ay.
Allah! Nereye anam nereye? Anam evin içinde kaldım.
<laughs> Ne oldu anlamadım ki ben de. Neyse evin içini yapalım.
Anam bu neymiş benim ne? Neyse birazdan deneyim bunu.
Ne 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 oldu, ne ne buldun?
Bunu ne söylemeyeceğim.
Bu ne böyle? Burası yamuk olmuş. İyi söylemezsen söyleme. Ben en iyisi hemen bir an önce şuraya artık güzel bir sahur yeri yapayım.
Evet bence abla evin içinde yapacağız değil mi?
Evet de çok fazla açma bence camları. Camdan mamdan bize ateş mateş eder. Bana masa varsa masa verir misiniz? Şu evin içini yapalım artık.
Vay ben de vay geliyorum. Hemencik yapalım.
Evet ya, hadi artık birazcık hızlı olalım.
Geldim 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 işte. Maşalayı da getirdim. Allah baltam da getirdim. Baltamı ver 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 baltamı ver.
Tamam dur dur. Balta mı bu? Vallahi baltaymış. Al bakalım.
He ver baltamı.
<laughs> Tamam al, bir şey yapmadık Allah Allah. Sanki baltasını yedik ya. O ne?
Yemek şahı hazırlayacağız ya. Ben de biliyorsun bir yemek eksik olmaz bir de tuvalet.
<laughs> Biliyorum, doğru söyledin. Hemen şöyle şuraya masalarımızı koyalım. Oh be, ev neredeyse bitti. Şöyle şuraya da güzel bir yemek masası kurduk mu? Bence bitti, yeter bu kadar.
Ana bir tane masa eksik olmuş.
Evet ya, buraya bir tane daha varsa koyar mısın? Bakalım şöyle yemekleri dizeyim ben de. Kerem komiser nasıl gidiyor? Yorulduysanız... Ay o neydi be?
Anam karnım ağrıdı da tuvaletimi yapıyorum.
Ya bu tuvalet yemek masasının yanında mı olur? Çık bakalım git buradan. Bak vallahi tuvaletini kırarım ha. Bir daha tuvalet muvalet göremezsin.
Tamam duy. Sen niye tuvaletimi Hadi.
Geliyorsun yemek masasının yanına şey yapıyorsun. Tövbe tövbe. Git kız bebek Sonic ya. Vallahi sinir ediyorsun beni. Hemencik şöyle şuralara, Allah masamız elimize geldi. Hemencik şöyle masamızı alalım. Şuraya koyalım. Şimdi şuraya yemeklerimizi koymaya devam edeceğiz. Bakın bakın. Yemin ederim var ya bilerek yapıyor. Şu an beni sinir etmek için yapıyor. Zaten bu masalar da bir sorunlu. Şuraya da koyalım şunu. Hop şöyle koyduk. Ha, işte oldu. O ne öyle ya?
Love yapacağım, love love, sonra da trap.
Oo Kerem komiser. Vallahi helal olsun ha. Bu çok zekice. Şuraya da şöyle televizyonumuzu koyalım. Bu ne ya? Bu havada durdu.
Oh, ev ne güzel oluyor. Yapın yapın. Valla mükemmel oluyor. Allah yanıyorum yanıyorum. Kerem abi ne yaptın ya?
Pardon görmedim.
<laughs> Dur ben şuna bir tane bumerang atayım. Hop Allah gitmedi ya. Gördün mü? Heh, görmemiş. Hoppa ay eyvah. <laughs> Kerem komisere atılma.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor?
Allah benim de başım dedi. Ne? Ne oldu ne ne?
<laughs> Kime giderse. <laughs> Neyse yeter bu kadar eğlendiğimiz. Tamam yemek soframız da hazır. Oo meyveyi unutmuşuz. Şu hamburgeri alalım. Şuraya meyve tabağımızı koyalım. Şu Coco Pops'u da şuraya yana koyalım. İşte oldu bitti. Şimdi ben nasıl dışarı çıkacağım? Allah! Oh, birazcık yandım ama sorun yok.
Şimdi ben demin yerde buldum şeyleri deneyeceğim. Bakın ben ne buldum.
Hayır! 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 Çık oradan, çık çabuk çık! Ne yaptın sen? Ne yaptın?
Hayır! Evim gitti, olamaz. Ne yaptın evime? Ne yaptın?
Eyvah! Kız bebek Sonic yaptı.
Yerde buldum yerde. Yemin ederim benim değildi. Ben T N T olduğunu unutmuşum anlayın.
Sen kız bebek Sonic gel buraya.
Tamam özür dileyim lütfen bir şey yapma. Aynı işte yapıyorum şimdi hemen. İki dakika verin bana.
E, iyi bari Kerem komiser, dur bekle aynısını yapacağım dedi. Aynısını yapar herhalde. Yalnız topraktan değil kız bebek Sonic, tahtadan olması gerek.
Buram yok şu anda.
Eyvah, tung tung da var ya bu patlamayı kesin duymuştur. Ve kesin bir iki dakika içinde burada olur. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Ben var ya bir de hayatta aynısını yapamam. O kadar uğraşmışım onunla.
Evet gördüm Kerem komiser, üzgünüm senin adına. Ama kız bebek Sonic işte ya. Bekle beklenirdi kız bebek Sonic'ten. İnşallah tung tung sahur gelip de bizi yemez.
Yapıyorum işte bakın sakin olun işte ev oldu mis gibi.
Bu nasıl bir ev ya? Boka benzedi.
Aa, ama Kerem komiser ayıp oluyor o da. Ee, güzel ev işte, normal ev işte. Yani olan var olmayan var.
Oldu işte ne güzel ev oldu daha ne istiyorsunuz?
Hmm, ne güzel oldu. Aynısı tıpatıp aynısı hem de. Şuna bakın ya. Gitti güzelim evimiz. Neyse yapacak bir şey yok. Hadi gelin içeriye geçin artık. Birazdan tung tung sahur gelir. Hop şöyle geçelim bakalım. <gasps> Yemek masamız. Yemek masamız da gitmiş.
Of ya, şimdi ayvayı yedik işte. Peki şimdi ne yapacağız?
Hmm, bilmiyorum ki. Yemekleri yere koysak mı acaba? Sahur yerde de olur sonuçta.
Bende bir tane masa var bunun üstüne koyabilirsiniz.
Aferin sana, gerçekten bravo kız bebek Sonic ya. Bizi soktun duruma bak. Bir de şunun üstüne şöyle ne yapayım, şunu koyayım. Başka da ha normal blok var mı? Toprak toprak blok koyun şuraya. Blokların üstüne koyabiliriz. Kerem komiser şöyle şuralara koyabiliriz.
Hıh, çok zekisin Berca. Evet tamam işte oldu sahurumuz.
Bence de ya. Olduğu kadar olmadığı kadar. Şöyle şuraya da kahveyi koyalım. Ha? Duydunuz mu? Bir ses geldi.
Eyvah ben buradan hayatta kımıldamam. Ben buradayım. Ne yapıyorsanız yapın.
Ben de buradayım. Ben de vallahi çıkmam dışarı bile.
Sen geliyorsun. Sen patlattın bu evi, sen geliyorsun. Hatta sen çıkıyorsun. O tung tung sahura sen bu sahur sofrasını göstereceksin. Hadi çık bakalım.
Ben daha çocuktum oysa ki ya. Küçücük bir çocuğum ben. Ay yazık değil mi bana? Allah yanıyorum. <laughs> Yazık değil mi bana?
Hiç üzülmüyorum sana kız bebek Sonic. Sen yaptın, sen bul. Bakalım tung tung sahur geliyor mu? <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Şu, şu kapıyı açayım hatta sessiz. Kerem komiser dur tekini açalım da. Heh, şuradan aradan bakalım. Ne yapıyor kız bebek Sonic? Oraya doğru yürüyor. Ah bir şey gördüm. Vallahi orada bir şey gördüm. Aha geliyor işte. Tung tung geliyor. Tung tung geliyor. Bakalım ne yapıyor? Ee kız bebek Sonic nerede? Ne yapıyor ya? E buraya doğru getir getiriyor. Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun? Saldıracak gibi geliyor. Eyvah! Yaka yaka geliyor.
Allah Beyci abla kapa kapıyı kapa kapa geliyor. Vallahi geliyor.
Eyvah! Of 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 yakıyor Kerem komiser, dikkat et.
Of yandım vallahi yandım. Bu ne atıyor böyle be?
Ne bileyim ben, ateş topu gibi bir şey atıyor. Eyvah vallahi yakıyor da ha. Dikkat edin, vallahi yanıyorum. Eyvah üç kalbim kaldı.
Ee, Beyci abla geliyor. Anam anam bismillahirrahmanirrahim.
Manyak. <laughs> Eyvah çıkma çıkma yukarı çıkma. <laughs> Nasıl yanıyor ya? Ne yapacağız ne yapacağız? Ne yapabiliriz?
Bu böyle olmayacak. Bence biz de ona saldıralım.
Biz de ona mı saldıralım? Neyle saldıracağız ki, hiçbir şeyimiz yok.
Benim var silahım var.
Silah mı? E bu süper. Kerem komiser attı o zaman. Ona silahla saldıralım. Belki onu yeneriz.
Ben de ikimize yetecek kadar silah var. Al bakalım sen de savaş.
Olur, savaşırım. Bakalım neredeymiş. Şimdi o sahura göstereceğiz gününü. Al bakalım sana. Ya. Ee, işlemiyor. İşliyor ama pek fazla işlemiyor gibi. Ne yapacağız? Eyvah, evin de baya yakında. Hey dur bakalım. Bence anlaşabiliriz. Anlaşamayacağız gibi ya. Bayağı yakıyor bizi. O zaman şöyle hop hop hop. Vur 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 vur. Allah yanım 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 yanım. Kız bebek Sonic de hiçbir şey yapmasın orada. Hop patlatsam şöyle hop hop. Eyvah patlamıyor da ya. Çekil bakayım. Hayır. Kerem komiser.
Ne yapacağız?
Eyvah, bu sefer ayvayı yedik. Yemekleri görmesi lazım. Aa, bir saniye, yemekleri gördü.
Dursana bir saniye diyorsun, sıkıyorsun hala da. Yemekleri gördü. Belki artık bize bir şey yapmaz. Hey merhaba. Merhaba sahur. Tung tung sahur. Bak gördüğün gibi biz burada sahurumuzu yapacağız. Sahur gelince sahurumuzu yapacağız. Orucumuzu tutacağız. Tutmadığımız için de özür dileriz. Yani ben hasta olduğum için tutamadım.
Ben de çocuk olduğum için yarım gün tutuyordum.
Ben de bugün fenalaştığım için fenalaştım diye tutamadım.
Evet, yoksa biz oruç tutuyoruz. Bir şey yapmıyor gibi. E, iyi, bir şey yapmıyor bize. Zıplıyor. Aha, sevindi yemekleri görünce. <laughs> Oley oley oley.
Oley oley. Vallahi sevdi bizi. Ay pardon pardon.
Eyvah. <gasps> Kerem komiser. Eyvah. <laughs> Kerem komiser ya yandı.
Merhaba, merhaba çocuk şakacık.
Dur dur Kerem komiser, sakın yapma, sinirlendirirsin bence onu. Vay be, ne kadar garip bir şeymiş bu. Peki köyümüzü bize nasıl geri vereceksin? Biz de sana çok sinirlendik ve üzgünüz. Köyümüzü ne yapacağız? Zıplıyor. Zıpladığına göre bunun bir çözüm yolu var herhalde.
Neyse Berca, yapacak bir şey yok. Köyümüzü baştan aşağı tekrar yapacağız. Ama olsun olsun olsun.
<laughs> Tung tung sonra arkadan sataşıyor. Bakayım. Vallahi mutlu oldu ha. Şöyle o yemekleri de aldı. E, yemeklerimizi götürüyor bu bizim. Vallahi gider ayak yemeklerimizi de götürdü. Görüşürüz tung tung sahur. Kendine cici bak. Ben sanki seni sevdim gibi. Sadece oruç tutmamız gerekiyor o kendimizi sevdirebilmemiz için.
Evet Berca abla, Berca bizi sevdi.
Hey, şuraya bakın. Bize bir şey vermek istiyor sanırım.
Ne? Ne vermek istiyor? Ne vermek istiyorsun bize?
Önce kesin bize bir şey ikram edecek.
Aa, pizza ikram etti. Bu bizim pizza ama. Bizim pizzamız zaten bu. Başka? Ne? Lav attı. Aa, benzin. Hey şuna bakın. Bize benzin verdi. Bence bizi sevdi ya. Teşekkür ederiz. Sağ ol bizi düşündüğün için. Görüşürüz Tung Tung Sahur.
Vay be, gerçekten çok tatlı karaktermiş. Hadi köyümüze gidelim de köyümüzü inşa edelim.
Evet hadi atlayın bakalım. Gel Kerem komiser. Bu sefer sen de ben öne binerim. Kerem, ko- Kerem komiser. Kerem komiser bizi almadan mı gidecektin?
Atladınız işte. Hadi gidelim. Vul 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 vul. Bakalım köyümüz ne halde?
Bakalım inşallah köyümüzü çok patlatmamış, çok zarar vermemiştir. Tamam. Oy oy Kerem komiser. Allah ben ineyim en iyisi. Şöyle kalan yolda yürüyerek gideyim. Daha sağlıklı olur. Bakalım köyümüzde bir şey var mı? Bir şey yok gibi aslında. <gasps> Aslında var gibiymiş ya. Bütün evleri patlatmış olamazsın Tung Tung Sahur. Oo, benzinlik benzinlik bayağı bir patlamış. Sanırım bu map bizi çok uğraştıracak. Bu köy bizi bayağı bir uğraştıracak gibi. Canım arkadaşlarım, sizler de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biz burayı düzeltmeye çalışacağız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Tung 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 sahuru ay beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.